Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videonun konusu Apple Vision Pro. Apple Vision Pro günümüz teknoloji trendlerine uygun bir şekilde geliştirilen görüntüleme ve görsel deneyim uygulama aracıdır. Yüksek çözünürlük, makine öğrenimi ve kişileştirilmiş deneyim gibi özellikleri ile kullanıcılarına üst düzey bir performans sunmaktadır. Bu inovatif ürün, gerçek dünya ile sanal dünyayı harmanlayarak kullanıcılarına sunan bir üründür. Bu ürünün özelliklerine değinecek olursak en başta şeffaf ekranı sayabiliriz. Gözlük şeklinde tasarlanmış olup şeffaf bir ekran ile donatılmıştır. Kullanıcılar bu şeffaf ekranda dijital içerikleri ve bilgileri gerçek dünya ile birleştirerek görebilir. Örneğin bir turist bir müzeye gitmeden o müzeyi bu gözlük ile gezebilir. Veya evinde oturan birisi bu gözlüğü taktığında kendini sahilde bulabilir. İkinci özellik ise artırılmış gerçeklik deneyimi. Apple Vision Pro, çevrenizi izlemek ve anında bilgi sağlamak için çevresel algılama sensörleri kullanır. Bu sayede etkileşimli bir şekilde dijital nesneleri gerçek dünyada konumlandırabilir, hareket ettirebilir ve bu nesnelerle etkileşime geçebilirsiniz. Yani ben bu kalemi Apple Vision Pro'yu takarak buradan buraya hareket ettirebilirim. Ama tabii ki bu sadece o sanal dünyanın içerisinde yer alan bir hareket ettirme olur. Üçüncü özellik ise profesyonel bir kullanım sağlaması. Teknik servis çalışanları, saha çalışanlarında cihaz üzerindeki verilere hızlıca erişebilir ve sorunları daha etkili bir şekilde çözebilirler. Sağlık çalışanları ise hasta bilgilerini anında gözlük üzerinden takip ederek tedavi süreçlerini optimize edebilirler. Diğer özelliğe geçecek olursak yüksek çözünürlük ve uzun pil ömrü. Yüksek çözünürlüklü ekranı, canlı renkleri ve detayları ile sıradan bir deneyimi unutulmaz bir hale getirir. Güçlü işlemcisi sayesinde her türlü işlemi hızlıca gerçekleştirirken uzun pil ömrü ile gün boyu kesintisiz kullanım imkanı sunar. Bir sonraki özellik ise akıllı kamera ve görüntü işleme. Apple Vision Pro mükemmel fotoğraflar çekmenize yardımcı olur. Gelişmiş yapay zeka algoritmaları fotoğraflarınızı otomatik olarak optimize eder ve daha da çarpıcı hale getirir. Ve en önemli özelliklerinden birisi de aslında yüksek depolama hafızası. Apple Vision Pro'da birçok uygulama işledikten sonra bu uygulamaların hepsini hafızasına kaydedebilir ve orada saklı tutabilirsiniz.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.